Evet arkadaşlar, bugün bir mod tanıtımı çekeceğim. Arkada birisi var. Arkada denek var işte. Yani ne olacak? Kendi modumu tanıtacağım. Bobby on beş kırk beş modu. Yani Bobby on beş kırk beş modu dediğim hiçbir eşya yok mu? Nasıl bir mod? Sıfır eşyasız. Ne ya, ben ne diyorum? Sıfır eşyalı bir mod ama bir sürü özellik var. Bunun neden açıldığını da anlarsınız. Şimdi boş elle H tuşuna basıyorsunuz. H. Bir menü açılıyor. Bu menüde bütün özelliklerimiz var. Tek tek ezberleyebilirsiniz. Ben ezberledim. <laughs> Ya da menüden kontrol edip yapabilirsiniz. El hareketi Shift artı L, yani eğilip L tuşuna basıyorsunuz, bitiyor. Bakın burada da yazıyor. Eşittir Shift artı L. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece el hareketi için. H. Tekrardan yığılırım. Shift artı Y. Şu, şuraya yapayım, topraklarla konsun bari. Şekilde çok uzaklara da yapabiliyorsunuz. yüz blok öteye falan yapıyor arkadaşlar. Daha az. Elektrikli top Shift artı R. Bu benim bu eski özelliklerinden bir tanesi. Şöyle bir şey atıyor. El hareketi de yapıyor. Meteor Shift artı M. Ben Heh. Dave on beş kırk beşin top Shift artı P. Bunu sevdiğimden ekledim arkadaşlar. Çünkü çok güçlü. Herkes için. Bak bayağı ne, nereye kadar gitti gördünüz mü? Shift artı U kendini uçurma. Şimdi ben time set'teyi çekiyorum. Bu arada arkadaşlar baktığımı uçur birazcık bug'lı çalışıyor. Mesela Shift artı J bastım. Şu an arkadaşlar ona bir efekt geldi ve ben ona vurduğum zaman uçacak. Ya böyle bunu düzeltemiyorsun yani. Bak tekrar uçtu. <laughs> Son anda ölümsüzlük verdim. Yamult, Yamult'u zaten az önce gördünüz. Bu arada arkadaşlar biz her skin oyunu yapamadığımız için, yani her skin oyunu yapamadığımız değil, her skin uyumlu yapmak imkansız olduğu için Herkes o yüzden herkes Steve yapıyor ama biz onlardan farklı olduğumuz için biz elmas setli Steve yaptık. Evet arkadaşlar. Bakın. <laughs> Elmas setli Steve oluyor arkadaşlar. Bu şekilde o efekt, efektlerini silin ama. Bu şekilde yamuk oluyor. Hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Kafasını ne oynatabiliyor ne hareket edebiliyor. Slot bile değiştiremiyor arkadaşlar. Orta tuştan slot bile değiştiremiyor. Shift artı I yaparak da düzeltebiliyorsunuz baktığınız kişiyi. Bakın. Şöyle oyun yapı çıkarabilirsiniz bakın. Bir yamuyor düzeliyor. Bir yamuyor düzeliyor. Neyse arkadaşlar, çok da oynamayalım. Kodlar niye bozuldu? İkimiz de öldük, evet. Arkadaşlar, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize.